Herkese merhabalar hanımlar. Bugün sizlerle birlikte yıldız motifli lif nasıl yapılıyor onu göreceğiz, onu öğreneceğiz. Ben e, Tulip marka tığ kullanıyorum. üç buçuk numara. Herhangi bir lif ipi olabilir. Ben e, beyaz kullanıyorum. Canan El Örgü Canan'ı kullanıyorum. Markası. E, bir tane de makasım var arkadaşlar. E, Şimdi hadi, isterseniz hadi başlayalım. İpimi elime doladım. Daha sonra tığımı aynı şekilde başlangıcını yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. İlk önce düğüm atıyorum. Herkesin düğüm atma şekli farklıdır. Bir şekilde düğüm atalım buraya madem. Şimdi bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Fıstığım olacak şekilde, hani fıstığımın boyutunu ne kadar istiyorsam o kadar e, tığdaki ilmeğimi yükseltiyorum ve ayarını yapıyorum. Ben bu kadar istiyorum. Buradan tutuyoruz ve çıkmıyor. Yani boyutu e, bu şekilde düşmüyor yaparken. Şimdi doladım. Bir, ikinci, bakın şöyle göstereyim. Bir, ikinci buraya. Buraya girdim. Bir, doladım. iki, ben e, üçlü fıstık yapıyorum. İsterseniz dörtlü beşli de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yani daha dolgulu gözüksün istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Eğer daha az dolgusuz olsun istiyorsanız ona da e, en az zaten ikili oluyor. İkili fıstık yapabilirsiniz ama o da çok az oluyor. E, bunun ideali üçlü fıstıktır. Yani. Şimdi devam ediyorum. Düz bir şekilde ben bunu bu şekilde e, örüyorum. Şimdi iki tane yaptım. E, bir daha anlatarak yapayım. Fıstıklarımızın aynı boyutunda olmasına dikkat ederek tığdaki ilmeğimizi boyutunu ona göre ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra tığımıza bir tane ip doluyoruz. Daha sonra fıstığımızın tepesinde oluşan yuvaya tığımızla birlikte giriş yapıyoruz ve bir tane ip çıkartıp uzatıyoruz. Bir oldu. Doluyoruz. Aynı yere giriyoruz ve çıkıyoruz. İki oldu. İp doluyoruz tekrar. Aynı yere giriyoruz ve çıkıyoruz. Toplam üç oldu. Ben de üçte bırakıyorum. Buradan tutuyorum. İpi aldım, geçirdim. Bakın burada ip kaldı. O ipin içinden girdim. İp çıkardım ve tığımda toplam iki adet ilmeğim oluştu. Ve bu iki adet ilmeği birlikte alıyorum.
Daha sonra bunu sıkılıyorum. Bu şekilde arkadaşlar beş adet fıstık yapalım yan yana ve dönelim. Ve arkadaşlar ben beş adet fıstığımı yaptım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, alt tabanımız beş tane fıstık yaptık ama dört tane olacak. Neden? Bir fıstığımız direk olacak. Bu yüzden altta dört adet fıstığımız kalacak. Şu şekilde göstereyim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben bunu yedi tane yapmıştım. Bu şekilde ben bunu yedi tane yapmıştım. Tabii ki de direk. Şurada direk oluşuyor. Düz yaptığımız zaman bu direk görevini görecek. Şimdi daha iyi anlarsınız yapınca. Devam edelim. Ben size küçük bir örnekte göstereceğim için beş tane fıstık yaptım. dört tane olmuş olacak. Şimdi yaptık beş tane fıstığımızı. Ee, tabii bunu e, bir lif boyutuna getirmek istiyorsanız e, on iki, on üç yapabilirsiniz. Yani boyutunu kendinize göre ayarlarsınız. Tabii altı yaparken bir taneyi saymayarak. beş tane yapıyorsanız tabanınız dört olacak. on iki tane yaptıysanız yan yana tabanınız on bir olacak. Ona dikkat edelim. Şimdi bir tane fıstık yapacağım ben. Bakın bu şekilde yaptım beş tane. Tepesine, fıstığımızın tepesine bir, iki, üçlü bir tane fıstık yaptım. Daha sonra doladım. Bakın burası değil, buraya. Çünkü buraya zaten bu fıstığımızı yaptık. Bu yüzden buraya. Doladım. Hemen buraya bakın bu şekilde geçirin. Buradan bir, iki, üçlü bir tane fıstık yaptım. Ee, tığımızda gördüğünüz gibi iki adet fıstığımız oldu. Tabi bunlar toplanmamış hali. Şimdi e, yıldız şeklini verebilmemiz için e, zaten e, lifin anlamı budur arkadaşlar. Lif e, üçlü toplanarak yapılıyor genellikle. Doladım. Hemen yanındakine bakın bu şekilde buraya batırmıştık. Bir de buraya batacağız. Buraya da üç tane fıstık, yani üçlü bir fıstık yapıyorum. Bakın şu anda tığımda üç adet fıstığım oluştu. Daha sonra buradan tutuyoruz. Tekli fıstıkta tutuyorduk buradan hatırlarsanız. Burada neden? Böyle geçirdiğimiz zaman burada kalsın diye tutuyorduk. Bu yüzden tutuyorum.
Hepsini tek seferde geçirdim. Bakın hepsini tek seferde geçirdim. Tuttuğum yer kaldı. Tığımı geçirdim. Oradan bir tane ip çıkardım. Bakın gene iki tane oluştu. Şimdi ikisini birden tek seferde çektim ve sıkıladım. Bakın üçlü oldu. Gördüğünüz gibi burada direkt görevi gördü ve altta dört tane kaldı. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Bir kere daha göstereyim. Burada devam ediyoruz şimdi. İpimizi tekrar fıstık şeklinde uzattık. Fıstık boyutunda uzattık. Doladık. Tepesine üçlü bir fıstık yapıyorum. Daha sonra tekrar doladım. Bakın tekrar doladım. Şuraya bakın bu şekilde hemen şu fıstığımızın altına ve buraya. Buraya bir tane üçlü fıstık yapıyorum tekrar. Bakın iki oluştu. Şimdi tekrar doladım ve bakın bu fıstığımızın hemen yanına. Yani başına, dibine, yanına. Hani sıramız bu şekilde gidiyor. Bunu da yapayım. Üçlü birer fıstık yapacağım. Yaptım. Daha sonra bakın üçlü oldu. Şu şekilde üçlü oldu. Daha sonra buradan tuttuk. Hepsini birden geçirdim. Kaldı. Çıkardım içinden bir tane ilmek ve iki tane oluştu. Daha sonra bunu içinden geçirdik, sabitledik ve bir tane zincir çektik. Bakın. Yıldızımızın şu şekilde göstereyim. Dört köşesi oluşmuş oldu. Bu altı köşeli bir yıldız olacak. Dört köşesi oluştu bu şekilde. Devam ediyorum. Yani e, bundaki püf noktası, püf noktası şurası bunda. Aldım. Başına bir kere, yani başına bir tane üçlü fıstık yapıyorum. Sonra dibine. Bunu ezberlerseniz daha kolay yaparsınız. Daha sonra yanına, başına, dibine, yanına. Bakın. Yaptım bakın. Şöyle göstereyim bir saniye.
Bu şekilde bakın üçlü oluştu. Daha sonra bunu buradan tutuyorduk zaten. Tuttuk. Hepsini birden geçirdik. Ve iki tane oluşturduk. Aynı şekilde. İkisinden geçirdik. Birazcık sıkıladık. En son bir tane zincir çektik. Bir tane kaldı. Bu bir taneyi de ben yapayım. Ee, daha doğrusu dibine nasıl batılıyor sonunda onu da göstereyim size. Çünkü bir tane kalmış. Boşuna e, duraksamama gerek yok. Bu şekilde bir tepesine bir tane yapıyorduk. Bakın bir tane üçlü fıstık tepesine. Dibine, buradaki de yanına. Bakın şuradaki deliği görüyor musunuz? Buna batacağız dibine olarak. İlk başladığımız fıstıkta nereye battıysak en sonda da buraya batıyoruz. Yani başına battık. Dibine de yapıyorum. Üçlü birer fıstık. Bakın iki tane oluştu. Tuttum buraya, dibine. Pardon, yanına bir, iki, üçlü fıstık yapacağım. Bakın üç tane oluştu. Daha sonra buradan tuttum. Hepsini birden çektim. Bakın burada aralık oluştu. İp oluştu yani. Buradan çektim, ikili oldu. Bakın bu şekilde buradan şu ilmeğe bakın. İp elimizde tuttuğumuz şunu bu şekilde çektik. Daha sonra bu şekilde sıkıladık. Bakın şurası da direkt görevini dediğim gibi. Bakın beş tane yapmıştık. bir, iki, üç, dört tane oluştu. Gördüğünüz gibi. Çünkü direkt görevini gördü. Şimdi arkadaşlar bir üst sıraya geçmek için ne yapılır? Bu şekilde hemen yan çeviriyorsunuz. Bakın bu şekilde gelmiştik. Düz bir şekilde. Bunu hemen bu şekilde yanına doğru. Ayna görevini görüyor. Yani bu şekildeyken böyle ayna görevini görüyor. Şimdi aynı şekilde bir tane fıstık. Bakın bu şekilde şuraya, tam buraya bir tane üçlü fıstık yapıyorum ben. Ee, siz eğer dörtlü fıstık ya da veya beşli fıstık yaptıysanız ona göre fıstıklarınızı yapın. Buraya bir tane fıstık yaptım ve zincirimi çektim. Bakın bu şekilde oldu. Daha sonra başına bir, bakın burası, başına bir, iki, üç. Üçlü birer fıstık yaptım. Sonra şuraya bakın. Hemen dibine. bir, iki, üç. Bakın iki tane oluştu ikili fıstık. Kapatmıyorum çünkü üçlü kapatıyorduk. Doladım. Hemen bakın yaptığımız yer burasıydı. Hemen bir fıstığın arkası oluyor, yanı. bir, iki, üç. Daha sonra bunun hepsini çektim. Bakın hepsini içinden geçirdim. Üçlü gördüğünüz gibi. Burada ip tutuyorduk. Bu ipin içinden bir tane ip çıkardım. Geçirdim, birazcık sıkılaştırdım ve bir tane zincir çektim. Devam ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane fıstık tepesine bakın buraya yaptık. Şurada hemen delik var. Buraya bir, iki, üç tane, hani üçlü birer fıstık yapıyorum. Üç tane ip aldım. Doladım hemen dibine. bir, iki, üç. Bakın ikili fıstık oluştu. Kapatmıyorum. Doladım. bir, iki, hemen yanına yap, yapıyorduk zaten. üç tane yaptım. Bakın üç tane yaptım, bu şekilde oluştu. Üçlü. Tutuyorum. Buradaki ipi tutun. Daha e, garanti olsun sıkılığı. Hepsini birden geçirdim. Bakın hepsini geçirmiş oldum. Sonra tuttuğumuz ipten, ilmekten bir tane ip çıkartıyorum. İki tane olmuş oluyor. Ve bunları birleştiriyorum, sıkılıyorum. Ve bakın bir tane yıldızımız oluşmuş oldu. Bu şekilde göstereyim. Devam ediyorum. Doladım. Bir tane fıstık tepesine. Doluyorum hemen dibine. Bakın buradayız. Hemen dibine. Bir, iki, üç. Daha sonra doluyorum. Hemen yanına bakın dibine batmıştım. Hemen yanına. Bir, iki, üç. Bakın tığımda üçlü fıstık kaldı. Şimdi bunları çekiyorum. Çektim. Üçlüyü topladım. Bu şekilde birazcık sıkıladım. Daha sonra içinden geçirdim. Tekrar sıkıladım ve bir tane zincir çektim. Sıkılığı daha iyi olsun diye. Şimdi son kez göstereceğim ve zaten videoyu bitireceğim. Bu şekilde doladım. Tekrar. Tepesine bir, Dibine, bakın burayı yaptık. Dibine bir. Ve yanına, dibine yapmıştık. Yanına, yanında burası oluyor. Hemen şurası oluyor. Bakın bura. Bir, iki, üç tane yaptım. Üçlü oldu şimdi. Hepsini birden çektim. Buradan ip aldım. Hemen içinden geçirdim ikisinin. Gördüğünüz gibi sıkıladım. Ee, üstüne çıkmak için tekrar bir tane fıstık yapıyoruz buraya. Direk görevini görmesi için. Eğer bu direği yapmadan yaparsak bu şekilde de eksiltme oluyor. Ee, bir diğer videomda size eksiltmeyi ve arttırmanın nasıl olduğunu çekeceğim. Şimdi bu şekilde oldu. Ee, ben bunu bitirdim. Evet. Bakın. Bu şekilde yıldızlarım oluştu. Yani şöyle göstereyim. Bakın bir yıldızım bu şekilde oluştu. İkinci yıldızım bu şekilde oluştu ve üçüncü yıldızım da bu şekilde oluştu. Aynı buradaki gibi. Bakın. Ee, şunu da göstereyim size. Bu benim yaptığım dörtlü fıstıktan oluştu. Bu ise üçlü fıstıktan oluştu. İkisinin farkını görün. Yani bunda, bundaki fıstıklarımı üçlü fıstık olarak yaptım. Bundaki fıstıklarımı ise dörtlü fıstık olarak yaptım. E, kabalığını falan görebilirsiniz bu şekilde. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Eğer benden bir isteğiniz olursa yorumlarda belirtiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.